Sürpriz Şengül. Kız Şengül bacım. Ee, ne kadar uzun zaman oldu görüşmeyeli değil mi? Kız hadi bir orta kahve yap da içelim içeride.
Hangi darda kurt öldü de sen benim kapıma geldin? Seninle ortak bir meselemiz mi var hayrola?
Ya var tabii canım, o ortak <laughs> meseleden bol ne var? Ortak mes- Nefise, ortak meselemiz Nefise. Bak içeri gireyim de anlatacağım.
Oo, takılar falan. Başına talih kuşu mu kondu?
Ha vallahi kondu. Yani konmadı da <laughs> işte konmak üzere. Kız içeri gireyim de konuşalım ya.
Elmas mı o kenardakiler?
He bunlar kenardakiler elmas da şu zümrüt, bu da çok nadide bir yakutmuş. Ya kız içeride yakından gösteririm. Bana bak, çok önemli bir mesele için geldim Şengül. Kız sen de kârlı çıkacaksın bu işten. Bana bak, kazan kazan. Gireyim de içeri anlatayım.
E gir madem.
Hadi gireyim madem.
Ay adam ne dediğini bilmiyor işte Zeynep, üzülme sen. Ahmet bir duysa.
Sakın Ceylan. Bak Ahmet hiçbir şey duymayacak. Sen de ne olursun bir şey söyleme. Eğer bir duyarsa hiç affetmeyecek babasını. Büsbütün araları bozulacak. Ayrıca babası bir bakıma haklı da.
Zeynep adam sana bir kamyon laf etti. Sen hala adam haklı diyorsun.
Baba o Ceylan. Üstelik kalbi kırık bir baba. En doğrusu ben ikisinin de arasına girmemeliyim.
Ne yapacaksın peki?
Ahmet'ten uzak duracağım.
Şengül, lafı hiç dolandırmadan söyleyeceğim. Bizim Nefise'ye kısmet çıktı.
Ee, bana ne bundan? Bana caka satmaya mı geldin?
Aa, tövbe tövbe ya. Ne cakası be? Sen beni hiç tanımamışsın. Kız ben sen de nasiplen diye kapına kadar geldim.
Nasıl olacakmış o?
Şimdi şöyle olacak. Bu adam çok varlıklı, çok zengin. Ama Nefise'nin çocukları olduğunu bilmiyor. Yani öğrenirse bu iş olmaz.
Ee, yani?
Yani şimdi ben de senden şunu isteyeceğim Şengül. Sen bu adama şey diyeceksin. Ee, bu hanım çok mazbut diyeceksin. Çok iyi bir kız diyeceksin. Onu öveceksin. Tamam mı? Yani biraz allayıp pullayacaksın Nefise'yi.
Vallahi ben bilmem. Ben ne biliyorsam onu söylerim. Biliyorsun benim öyle yalanla dolanla işim olmaz.
Bilmez miyim? Kız hemen itiraz etme ya. Adam öğrenirse Nefise'yi almaz. Alt tarafı bir iyilik yapacaksın kız burada. Hayrına yapmayacaksın ama. Onu da düşündüm. Şengül, bak kız. Burada bütün birikmişim var. Kabul edersen hepsi senin.
Bu kadarcık para için mi günaha gireceğim ben?
Kız sen beni mi yiyorsun? Sen bu kadar parayı bir arada gördün mü hiç? Hem ne günahı be? Ben sana alasından sevap işleteceğim. Sen şimdi bu parayı al. Ben sonra gene gerisini getiririm sana, ne dersin?
Hı hı. Yetmez.
Kız neyine yetmez bu para? Al bu parayı tatile çık.
Kolyeyi isterim.
Ne kolyesi be? Deminden beri kolye kolye. Kolye manyağı mısın sen? Olmaz. Bu, bu kızımı be? Ben bugünlük taktım öldürür beni.
Vallahi ben bilmem. Adam buraya gelirse her bildiğimi bir bir söylerim.